Anne, öğretmen bir tane kitap söyledi. Onu almamız lazım hemen.
Ne kitabıymış o?
Robinson Crusoe.
Nasıl geçti okul bugün?
Matematikte kesirlere başladık. Bir de kitap söyledi. Okuyup özetini çıkartacağız.
Hangi kitap?
Robinson Crusoe.
Hoş geldin.
Oğlum bir dur, bir dur önce içeri gireyim tamam.
Baba, kitabı ne yaptın, aldın mı?
Ne kitabı?
Aa, seni aradım söyledim ya çocuğun kitabını al da gel diye.
Bu kadar geç aranır mı? Her yer kapalıydı. Neden daha erken aramıyorsun?
Süt taştı.
Aa, tamam oğlum uzatma. Konuşuruz öğretmeninle. Zaman isteriz. Olmadı annen yarın okula gelir konuşur.
Derya, kızım sen bu kitabı okumadın mı?
Ya nereden hatırlayacağım babaanne ya? Yani internette vardır özeti. Bakın yazın.
Oğlum sen şimdi çıkar kağıt kalemi yaz bakayım. Robin Hood.
Anne, anne Robin Hood değil, Robinson Crusoe.
Ya ikisi de Robin işte ne fark eder yaz. Robin Hood ormanda yaşayan bir kahramanmış. Bu kahraman...
Çıkarttınız mı kitap özetini? Can! Can sen özet çıkartmadın.